Aa, Azra?
Abla, çok bekletmedim değil mi?
Yok, yeni geldim. Misafirin kim?
Bak Şeker teyzeciğim, bu Gönül abla. Hadi gel. Gel seni içeri götürelim. Korkma, korkma. Hadi gel teyzeciğim. Giy şunları Şeker teyzem. Geç sen şuraya, geliyoruz biz. Ben tüp almaya gidiyordum. Bir baktım yerde yatıyor. Ne yapayım ben hemen hastaneye götürdüm. Neyse ki çok önemli bir şey yokmuş ama. Aldım getirdim işte ben de Şeker teyzeyi, ne yapayım?
Kızım ne demek aldım getirdim? Ailesi yok mu bu kadının?
Yok abla yok, hiçbir şey hatırlamıyor. Hiçbir şey.
Bismillah, o nasıl iş?
İşte kafasını çarpınca hafızası karışmış biraz.
Ay günah. E ne olacak şimdi?
Bilmiyorum. Doktor düzelecek dedi. Göreceğiz. Neyse sen git içeri, yalnız kalmasın korkar. Ben de su getireyim.
Teyzem! Adın ne senin? İsmin, soy ismin. De, şeker deyip duruyor bu deli sana.
Gönül abla. Şeker teyzemiz sağır değil. Sadece hafızası gitti biraz. Al teyzeciğim iç bunu.
Sağ ol kızım. Değil mi ya? Ben de turiste laf anlatır gibi bağırıp duruyorum öyle. Ay teyzem, ne nurlu yüzün var senin, ne güzel bakıyorsun öyle. Hadi bir hatırlayıver adını, hadi.
Abla.
Bilemiyorum. Keşke hatırlayabilsem.
Teyzeciğim sen güzelce dinlen, kafanı toparla, tamam mı?
E, sen Nermin Hanım'ın yanına mı gidiyorsun kızım?
Yok abla dönmeyeceğim. Anlattım ben ona durumu. Gelme dedi. Ben çorba falan yapayım içsin.
İlan da işe yaramadı galiba değil mi? Hala haber yok.
Yok abla görecek biri. Görecek, bulacağız onu. İnanıyorum ben.
Kim kaybolmuş?
Kardeşim, içim yanıyor. Ah Şeker teyzem. Keşke bu yavrum da senin gibi şanslı olup Azra gibi biriyle karşılaşıverse. Kurban oldum Allah.